Oyun Burası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta onuncu kademeye geliyoruz. Şu Nani ve <laughs> tek hesaplaşma görevini tamamlayarak geleceğiz. Zaten tek hesaplaşmayı tamamlayabilirim direkt. Ben ne alacağım? Ben Nani kalacağım ya. Belki düşman görevini de yaparız. Hatta arkadaşlar belki büyük kutuya bile gelebilirim de. Şu anda amacımız onuncu kademe. Pusuya yatacağım ben. Ada işgalinde Bibi var. Selamünaleyküm. Bul. Gelmedi lan. Kutuyu alsın biri. Ha, bul aldı. Selamünaleyküm. Nereye kaçtı ya? Ay, bir tane daha bul varmış. Bu arada arkadaşlar Nani'ye yirmi bir rütbe yaptım. Yani Star Point bakımından çok fazla gelecek bize. Ee, Leon da yirmi iki rütbe oldu. Çünkü altı yüz kupamın ne şu an. Le-, e, Crow'u da beş yüz seksen dokuz kupaya kadar kastım. Bu video birazcık kısa olacak. Ya, olmadı hatta çok kısa olursa eğer. Anam Shelly. Of hayır ya. Video kısa olmayacak galiba arkadaşlar. Nani almasak mı ki? Shelly alalım ya. Shelly'nin de rütbesi yüksek değil. Yara bandı iyi. Hedef tahtası adım hızlandırıcı. Hedef tahtası. Mi yok. Adım hızlandırıcı olsun. Uh, hadi bakalım. Ama bir dakika, bizim görevimiz Nani ile ki. Ben niye Shelly aldım? Neyse. Şu maçı belki kazanırız da görevi yaparız. Shelly de çok güçlü ya. Bu arada oyunun sesi en azdı ama çok fazla geliyor size. O yüzden telefona neredeyse şey yani <laughs> ağzımı dayıyorum. Anam! Nerede lan o? Bulup ağzına vuracağım. Nereye gitti lan o? Neyse. Ben pusuya yatayım. Zaten üç kişi öldü mü mega kutumuz gelecek. Aha Shelly. Oha. Böyle çok pis koydu bize. Nani ile devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lan daha deminden beri çok iyi oynuyorum. Videoya başladım. Çok kötü oynamaya başladım.
İki kişi öldüreceğiz ya da dördüncü olacağız en az. İkisini de yapalım hatta biz. Belki arkadaşlar olmadı videonun sonunda size göstermem ama ben e, on birinci kademeye bile gelebilirim. Çünkü hem sezonluk hem günlük görevler de geldi. İkisi aynı anda geldi. O yüzden yine bu sezon Brawl Pass'i bitirmeyi planlıyorum. Sen öl bakayım. Tamam, bir kişi öldürürsek arkadaşlar görevi tamamlayacağız. Şunu da alayım da be. Kimse gelmeden. Anam derim. İşte bu arkadaşlar, mega kutumuz geldi. Ama ben birinciliği oynayacağım. Şurada bir tane Poco var. Ölmedi, tamam. İki tane Poco savaşırken ne yapabilirler? Birbirlerini öldürürler. Selam. Tamam, biri daha öldü. Sen de öl. Ah, öleceğim. Onun ultisi var mı bilmiyorum. Amber var. Bu arada iki görevi birden tamamladık ha. Selamünaleyküm. Ya atsan ne olacak kardeş? Hayır ya, öldüm ya. Neyse. İki görevi birden tamamladık arkadaşlar ve mega kutumuz geldi. Ya artık bir tane karakter istiyorum ya. Bir tane. Oyun bir tane karakter ver ya. Sprout ver, Byron ver, Sandy ver, Amber ver. Ne verirsen ver, karakter ver ya. Hadi. Allah'ım ben çıldıracağım ya. Arkadaşlar. Hakkım yeniyor. Neyse arkadaşlar, ben videoyu duraklatıp kasmaya devam etsem on dakika olsun video, ondan sonra neyse dur bir dakika ya, kimle görevlerim var benim? elli bin iyileş mantar tuzağında bir soygun yapalım ya. Yani pusuya yatayım. Nani ile mi oynayalım? Kimle oynayalım? Enderliğe göre şöyle bir yaptım. Neyse ya, biz mantar tuzağında Poco'yla oynayalım. Arkadaşlar bu arada daha dün on altı bin oldum. Şu an on altı bin yüz kupa oldum. yüz kupa direkt kastık.
Bir tane cin var. Vurun bana. Vur. Yapıştır. Tamam yeter. İyileş. Çok güzel. Ben en çok tek hesaplaşmada iyileşleri veya çift hesaplaşmada iyileşleri seviyorum arkadaşlar, iyileş görevi olarak. Nedenini söyleyeyim. Gaza gidip vuruluyorsunuz, sonra canınızı zaten topluyorsunuz ya. Öyle daha hızlı kasıyorsunuz arkadaşlar. Edgar gel bakayım. Vur bana. İyileş, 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 iyileş. İyileş, iyileş. Şunu da al. Vur, vur. Tamam vur. Gel vur bana. Tamam yeter yeter. Gel bir daha vur. Tamam aferin. İşte böyle. Oo yes. Kaç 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 kaç. İyileş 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 iyileş. Gel. Vur. Vur. Bir daha iyileştim. Çok güzel. Edgar gel. Vur bana. Vur. Yeter yeter yeter. İyileş biraz. İyileşemedik. Bunları sayıyorum arkadaşlar maç bittiğinde. on yedi bin iyileşmişiz. Güzel. Daha devam devam. Maçın kazanmamız önemli değil ama on yedi rütbe olduğu için bir, an, bir yandan da kazanmamız lazım. Daha deminki maçta çok iyiydik. Aa, bir onlarda Byron var. Aa, iyileş. Tamam çok güzel. Bir tane de Byron var. Şunu halledebilirim. Vur bana. Vur. Vur bir daha. Vurun. Tamam yeter. Byron ama harbi sıkıntı ya. O bana hasar verir de. Vur. Tamam. Bir yandan da elmasları alalım. Lan Surge ya. Gel vur. Tamam vurdun. Aferin. Aa yeter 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 yeter. Hayır. Lan bir saattir iyileşemedim ya. Orada iyileşsem çok güzel olacaktı. Vur bana ultini. Lan vur dedik, bir tane mermi denk getirdin ya. Tamam yeter. Rico. Rico yeter. Rico yeter. Rico. Rico. Ben şuradan bir can. Aa, yanımızda bu arada arkadaşlar Türk var. Erdem.
Aa tamam. Kaç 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 kaç. Vurma vurma vurma. Tamam iyileş. Burada iyileş. Döndü. Tamam bir daha vur. Ultisi zaten vurdu bunun öncesinin. Çok güzel. Lan bir tane salaydınız da öyle gideydim. Vur. Rico gel vur. Vur bana. Vur bana. Tamam yeter. Aferin. Gel. Tamam aferin yeterli. Bu sefer de güzel iyileştik. Bir on bin en az bekliyorum. Hatta ne on bin, yirmi bin belki olmuş olabilir. Gel. Ölmem ölmem. Oha görevi tamamlamışız arkadaşlar. <laughs> Neyse. Buradan da çıkmayacağını düşünüyorum ama neyse. Çıkmadı. Arkadaşlar yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Yine bir şey çıkaramadık. Buraya büyük kutular da hala gelmemiş. Spike'ı yedi seviye yapmayacağım arkadaşlar. Karakter çıkınca Spike'ın o güçlerini almayı düşünüyorum. Sonra yedi olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.